Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Sopa Savaşı 6. bölüm oynuyoruz. Arkadaşlar bu arada Süper Ay'a gelecekti bugün. Beraber oynayacaktık. Maalesef yarın ertelendi 1.30'da. Ve bu sefer bir İbrahim arkadaşım burada. Evet, konuşabilirsin.
Merhaba arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, size gitar diyordum ya, işte o arkadaşlar. Ben en son biraz görev yapmıştım. İbo valla oyuna uzun zamandır girmiyorum, o yüzden böyle. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle valla çok işimiz var. Bu arada yepyeni shortslar attım. Hemen onlara da bakarsanız mutlu olurum. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Şimdi İbo. Arkadaşlar bu arada bu sefer güncelleme geldi oyuna ve belki o karakter gelmiştir. Yok, gelmemiş. Ya arkadaşlar bir şey soracağım. Bu ne zaman gelecek ya? Hiç yeni bir şey gelmiyor yani. O kadar güncelliyorlar bir de yani.
Arkadaşlar bir de o dev inanılmaz güçlü. Çok iyi hareketler yapabiliyor.
Şimdi buraya bir taktik yapalım İbo. Bombacı taktiği yapalım mı?
Benim ismim İbrahim.
Arkadaşlar bombacı taktiği yapalım. Zehir eşittir de alalım. Şimdi can almama gerek yok.
Bir de şey alabilirsin.
Kalkan alalım.
Can almana gerek yok.
Sen canları al. Kesinlikle bu. Arkadaşlar bir de
Şunu alabilirsin aslında.
yok be. Arkadaşlar ben hemen seçip geliyorum. Evet arkadaşlar, kadromuz böyle. Başlayıp geliyoruz. Başladık arkadaşlar. General 12 diye biriyle oynuyorum ve 1500 bu. İyi oynuyor ve benim heykel arkadaşlar. Arkadaşlar azıcık sesini açsam bir sorun olmaz umarım. Bombacı basalım.
Arkadaşlar bu arada Yusuf diye bir tane kanal var.
Adı Türk Yusuf. A nokta Türk Yusuf. Evet, dinliyoruz.
Türk Yusuf diye bir tane kanal var. Ona hiç bir tane bile yorum atmayın.
Neden?
Çünkü çok kötü videolar çekiyor.
Oğlum çok da kötü değil be.
Evet arkadaşlar, Emin saldırıyor. Yok, saldırmıyormuş. Saldırıyor.
Adam mı yendik? Yok.
Oha adamın bu.
Oha.
Oğlum böyle bir baltalı çeşidi yok.
Adam hile yapıyor. Arkadaşlar adamlar hile yapıyor. Kulesi de bakın.
Hileli değil oğlum. O ne oğlum, öyle bir şey yok ki ananı. Biz bok yedik arkadaşlar. Ama benim adam da iyi oynuyor. Tövbe estağfurullah, küfürlü konuşmayayım.
Bizim adam da çok iyi oynamıyor ama güzel karakterleri var.
Oğlum bu karakter nasıl lan?
Allah!
Arkadaşlar o dediğim... O ne o ne? Onun... O...
Arkadaşlar yenildik biz.
Oğlum o ne? Oğlum o ne? Arkadaşlar ne yapacağız? Oğlum bu karakter ölümsüz. Ben bir kere bunu oynamıştım ama videosunu çekmemiştim. Ölümsüz arkadaşlar. Ölümsüz.
Arkadaşlar o dev çok güçlü. Sarılı olan bir tane dev. O dev yenilmez resmen. 5 tane dev sarılı deve neredeyse anca eşit oluyor.
Anca eşit.
5 tane normal dev boss deve anca eşit.
Yani çok güçlü. İbo ne yapacağız? Bu heykel oyunun devrini değiştirecek. Bu heykel oyunun devrini değiştirecek. Kesinlikle değiştirecek. Baksana adamın bir de canavarlığı var arkadaşlar. Yuh ya. Oy, biz ne yapacağız?
Arkadaşlar yenilebiliriz. Dua edin yenilmeyelim.
Abi şunlar tamam hallettik ama bu dev yüzünden kaybedeceğiz zaten. Oğlum bu devin canı bile bitmiyor.
Arkadaşlar yenildik.
O ne oğlum?
Güçlü. Arkadaşlar.
65 vuruyor bak İbo tek vuruşta. Bak.
Arkadaşlar gitse çok iyi olacak ama gitmiyor.
Ölümsüz arkadaş.
Bir de dev çok. Dev bir de
Bak bununla bak canı yarısı ya, bu devi de öldürüyor. O kadar güçlü diyorum.
dev o kadar güçlü ki yenilmez yani. Ama şu an yenilebilir bilmiyoruz.
Abi benim adam iyi taktik yapıyor. İyi oynuyor ama karşı takım güçlü. Değil mi? İbo.
Evet güçlü.
Şu dev olmasa %100 kazandık yani. Baksana. Allah aşkına bak yani.
İşte adam çok güçlü. Bir şey diyemiyorum. Aa dev gidiyor arkadaşlar.
Bombacılarımı bastım.
Aha çok az kaldı cana. Gitti.
Allah'a şükür gitti bu. Allah'a şükür gitti. Ama bizim için sanki çok canımız kaldı bu.
Yok, kaybettik arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar bu turu saymıyoruz. Arkadaşlar şimdi başka bir tura giriyoruz ve taktiğimiz bu. Başladık öbür tur arkadaşlar. Adamların heykele bakalım.
Oh my god. Arkadaşlar çok güçlü.
Güçlüler belli. Oo.
Evet, şu an arkaya geçeceğiz. Adamlar ve öldüreceğiz. Oh yeah. Vur Emin vur. Eyvah.
Oğlum.
Nara bastılar. Kaybettim, kaybettim. Şimdi Oraklı geliyor. Arkadaşlar Oraklı çok güçlü. Ben bilmiyorum ama Emin hiç size gösterdi mi bilmiyorum.
Gösterdim gösterdim.
Gösterdiyse çok iyi. Oraklı çok güçlü.
Arkadaşlar bu köle devi hiç göstermedim. Ananı. Lan madenci çekil. Geri zekalı mıdır nedir arkadaşlar bu da? Lan madenciler. Tamam, canavarlık da basacağız. Bu gerçekten güçlü bir taktik arkadaşlar. Dedemizi tavsiye kesinlikle ediyorum.
Oh my god.
Saldırın askerler.
Bizim oraklılar çok iyi. Eyvah. Ne yapacağız?
Bu geri çekeceğiz tabii, ne yapacağız?
Emin şu an şu ayı şeyine basmıyor. Ben neden bastım?
Biraz gıcık edelim İbo'yu. Ya İbo'yu diyorum ya. Allah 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 Allah. Geberin lan. Hemen onun karşı takımda da neler neler var. Karşı takımda neler neler var. Bilemem ki. Karşı takımda neler neler var. Ne, hazır mısın İbo? Onları madencilerini öldüreceğiz.
Öldürme. Kuleye atarlar.
Kuleyi de vereceğim tabii lan. Gerizekalı mıyım? Dünyanın en gıcık karakterlerinden sadece bir tanesi. Biraz olsun vurdum. Biraz oraklı basalım. Canımızı yenileyelim. İki tane köle devimiz var İbo. Ne düşünüyorsun?
Eyvah adam geliyor, adam adam. Eyvah. Arkadaşlar yenileceğiz. Dörmüşüm.
Canavarlık bastım, fark ettin mi?
Evet.
Arkadaşlar büyük bir savaş oluyor şu an. Eyvah eyvah diyorum şu an.
Allah Allah, hiç bilmiyordum. Buraklılar çok iyi vuruyor ama.
Aynen, birlik olurlarsa güçlü oluyorlar. Bizim adam da öyle eşittir var saçma bir şekilde.
Odanın madencilere bak.
Ananı.
Madenci ordusu.
Oraklar canlı da olsun. Bu bizim de iyi şeyimiz var ha. Şu an fullenmiş köle. Ama
Saldır atak. Adam geri çekilir misin ya?
gerizekalı.
Bizim adam mal.
Getir oraklılar gelsin oraklılar. Ananı. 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 Ananı.
Yendik, pişirdik.
Arkadaşlar çok fena gidiyor maçımız. Oğlum biz köle deviz de güçlüyüz de canavarlığımız var da adamların devleri yakından çok fena vuruyor. Allah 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 Allah. Öldü biri. Abi bizim adam şeye bastı. İyi oldu bu. Ama köle devlerimin canı aşırı az. Aşırı az.
Eyvah.
Ah! Vallahi ya öleceğiz ya gebereceğiz.
Aha.
Vallahi bunu basmam lazım bu. Basmam lazım.
Yeneceğiz lan. Hayırdır oğlum siz lan?
Madencileri al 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 al.
Saldır atak.
Gel. La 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 la. Oo bizim takım. Yaşa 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 yaşa. Oo bizim takım. La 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 la. Oo bizim takım. Arkadaşlar bayağı bir devim öldü ve bayağı bir zarardayım şu an. Lan ne yapıyorsun?
Arkadaşlar en iyi kim? Bursaspor.
Dinlemeyin arkadaşlar.
Yoruma yazın. En sevdiğiniz takımı söyleyin. En çok kimmiş? Ah, kaybettik.
Arkadaşlar kaybedeceğiz ya.
Vallahi de ama çok uzun lan. Arkadaşlar ben düter. Evini düterim. Düt düt.
Oğlum bu ama adamlar çok güçlüydü. Arkadaşlar neyse bu videomuzun sonu olsun. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.